Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, bugün güncel dini meseleler serimizin yeni bir bölümü ile sizlerle beraber olacağız inşallah. Bildiğiniz üzere ibadet konularına geçmiştik ve ikinci bölümünde Besmele'nin ardından namaz bölümünü çekmiştik ve bu namaz bölümünde de bir bölüme daha değineceğiz inşallah. Öncelikle namaz vakitleri konusuna, ardından da teravih namazı hakkında bilgileri inşallah sizlere elimizden dilimizden geldiğince sunmaya çalışacağız. Önceki bölümlerimizi şayet dinlemediyseniz profilimizden videolar ve oynatma listeleri bölümünden lütfen dinlemeyi unutmayın dostlar. Kıymetli dostlarım, bir de kanalımıza abone olmayan sayısı belki de %90'larda. Çünkü sadece herkes izleyip geri çıkıyor ne yazık ki. Sizlerden ricam kanalımıza da abone olursanız şöyle inşallah 200 binlere 300 binlere tez vakitte ulaşırız. Şimdiden destek olan, beğenen, paylaşan bütün gönüllerinizden Allah Azze ve Celle razı olsun. Evet dostlar, hazır isek o zaman Ya Allah Bismillah diyerekten namaz vakitleri ile konumuza namaz bölümünün ikinci kısmıyla sizlerle beraber oluyoruz. Haydi bakalım. Ya Allah Bismillah. Evet, namaz vakitleri bölümüne de kıymetli dostlar şöyle bir soru ile inşallah başlıyoruz. Bazı kimseler Kur'an-ı Kerim'de 5 vakit namazın bulunmadığını söylüyorlar. Bu doğru mudur? El cevap. Belirli şartları taşıyan Müslümanlara günde 5 vakit namazın farz olunduğu kitap, sünnet ve icma ile sabittir dostlar. Kur'an-ı Kerim'de namaz ile ilgili pek çok ayeti kerime vardır. Bu ayeti kerimelerden birkaç tanesine işaret etmemiz yeterlidir. Bakara suresinin 238. ayeti kerimesinde mealen şöyle buyruluyor. Namazlara ve ayrıca orta namaza devam edin. Ayeti kerimedeki salavat, namazlar demek kelimesini bu çoğulu, Arapçada çoğul 3'ten başlar. Orta namaz da namazlar üzerine atfedilmiştir. Atfedilen üzerine atfedilenden ayrıdır. Bu sebeple orta namaz namazlar ifadesine dahil değildir dostlar.
Bir namazın orta namaz olabilmesi her iki tarafın eşit olmasına bağlıdır. Namazlar ifadesini 3 namaz olarak kabul ettiğimiz takdirde 3 vaktin ona orta vakti olmaz. O halde ayetteki namazlar kelimesi en az 4 namazı ifade eder. Orta namaz da buna eklendiğinde 5 vakit namaz ortaya çıkmış olur kıymetli dostlar. Yine Hud suresinin 114. ayeti kerimesinde mealen şöyle buyruluyor. Gündüzün iki ucunda ve gecenin gündüze yakın saatlerinde namaz kıl. Ayeti kerimedeki gündüze yakın saat anlamındaki zulef kelimesi zulfenin çoğulu olduğu için en az 3 vakit demek olur ki akşam, yatsı ve sabah namazlarını ifade eder. Ayrıca gündüzün iki ucunda iki vakit vardır ki bunlar da öğle ve ikindidir. Yine İsra suresinin 78. ayeti kerimesinde şöyle buyruluyor dostlar. Gündüzün güneşin gün ortasını aşmasından gecenin karanlığına kadar namaz kıl. Bir de sabah namazını, çünkü sabah namazı şahitlidir buyruluyor. Rum suresinin 17 ila 18. ayeti kerimelerinde de şöyle buyrulur. Akşam vaktine eriştiğinizde ve sabah kalktığınızda Allah'ı tesbih edin. Göklerde ve yerde her türlü övgü ona mahsustur. Gündüzün sonunda ve öğle vaktine eriştiğinizde onu tesbih edin buyurulmaktadır dostlar. Bazı tefsirlerde genellikle 17. ayetin akşam vaktine eriştiğinizde ifadesiyle akşam ve yatsı namazlarını, sabah kalktığınız ifadesiyle de sabah namazını, akşam üstü ifadesiyle ikindi namazını, öğle vaktine ulaştığınızda ifadesiyle öğle namazının kastedildiği yorumlanmıştır. Buraya kadar meallerini sunduğumuz ayeti kerimelerde namaz vakitleriyle ilgili mücmel olarak yapılan işaretler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söz ve uygulamalarıyla açıklanmış. Ayrıca Peygamber Efendimiz çeşitli vesilelerle namazın 5 vakit olduğunu bildirmiştir. İbn Abbas radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ı Yemen'e vali gönderirken ona şu talimatı vermiştir. Ey Muaz! Yemen halkını önce Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim de Allah'ın peygamberi olduğumu bilmeye ve tanımaya davet et.
Eğer bunu kabul ederlerse onlara her gece ve gündüz üzerlerine 5 vakit namazın farz kılındığını öğret. Eğer namazın farz olduğunu kılarak itiraf ederlerse onlara Allah'ın kendilerine zekatı farz kıldığını söyle. Bu zekat zenginlerinden alınır, fakirlere verilir buyruluyor. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh şöyle demiştir. Necid ahalisinden saçı darmadağın bir fakir kimse Peygamber Efendimizin huzuruna geldi. Uzaktan sesini karma karışık duyuyorduk. Fakat ne söylediğini anlamıyorduk. Nihayet yaklaştı. Meğer İslam'ın ne olduğunu ve ne gibi görevlerle bizi yükümlü tuttuğunu soruyormuş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir gece içinde 5 namaz buyurdu. Adamcağız bu namazlardan başka kılmam gereken namaz var mı dedi. Peygamber Efendimiz hayır yoktur, ancak nafile kılabilirsin buyurdu. Peygamber Efendimiz devam ile bir de Ramazan orucu buyurmuştur. Adamcağız yine bundan başka oruç tutacak mıyım diye sordu. Peygamber Efendimiz hayır tutmayacaksın, ancak nafile oruç tutabilirsin buyurdu. Talha radıyallahu anh der ki Peygamberimiz zekatın da farz olduğunu ona söyledi. Adamcağız bundan başka da sadaka vermem gerekli mi diye sordu. Peygamber Efendimiz hayır, ancak nafile sadaka verebilirsin buyurdu. Bunun üzerine bu zat vallahi bundan ne fazla ne eksik bir şey yapacak değilim diyerek arkasını dönerek gitti. Bunu duyan Peygamber Efendimiz eğer doğru söylüyorsa felah buldu buyurmuştur. Ayrıca Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek ayrı ayrı 5 vakit namazı kıldırttığı hadis kitaplarında yer almıştır kıymetli dostlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da namazı 5 vakit kıldığı ve kıldırdığı gibi ondan itibaren günümüze gelinceye kadar İslam aleminde de her gün 5 vakit namaz kılına gelmiştir. Ve buna karşı çıkan kimse olmamıştır. Konunun özeti kısaca şudur dostlar. Kur'an-ı Kerim'de 5 vakit namazın günün değişik vakitlerinde kılınacağı emredilmiş ancak ayrıntıya girilmemiştir. Namazın vakitlerinin sınırları ve namazın nasıl kılınacağı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından açıklanmıştır. Namazın günde 5 vakit olduğu, Peygamber Efendimizin günde 5 vakit namaz kıldığı, ashabına da böyle kıldırdığı hiçbir şüpheye yer vermeyecek şekilde tevatüren sabittir dostlar.
Peygamber Efendimiz zamanından günümüze gelinceye kadar uygulama da böyledir. Bunun aksini iddia etmek ilmen mümkün değildir. Tarihi gerçeklere de aykırıdır kıymetli dostlar. Evet, namaz vakitlerine kısaca böyle değindikten sonra dostlar, konumuz olan teravih namazına inşallah Teala geçiyoruz ve bu konuyu aydınlatıp ondan sonra da birlikteliğimizi sona erdireceğiz. Bir soruyla başlıyoruz. Teravih namazı nasıl bir namazdır? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu namazı kılmış ve kıldırmış mıdır? El cevap. Teravih namazı Ramazan ayında yatsı namazından sonra kılınan bir gece namazıdır. Kılınması kadın erkek her Müslüman için müekket sünnettir. Sünneti müekkededir yani. Teravih namazı Ramazan ayına mahsus bir namazdır dostlar. Herhangi bir sebeple oruç tutamayan kimseler de teravih namazını kılmalıdır kıymetli dostlar. Farz bir namaz olmadığı için kılınmadığı takdirde kaza edilmesi gerekmez. Yalnız başına kılınabileceği gibi cemaatle de kılınır. Tabii ki cemaatle kılınması yalnız başına kılınmasından daha da sevaplıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam farz namazları dışında sadece nafile olan teravih namazını cemaatle kılmışlar ve kim inanarak ve sevabını umarak teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır buyurmuşlardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teravih namazını hem bizzat kılmışlar hem de kıldırmışlardır. Nitekim Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan gelen bir rivayette o şöyle demiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir Ramazan gecesi Mescid-i Saadet'te teravih namazı kıldı. Ashab-ı kiram da kendisine uyarak kıldılar. Ertesi gecede böylece teravih namazı kıldılar. Halk çoğaldı. Üçüncü veyahut dördüncü gece ashab teravih namazı kılmak üzere toplandılar. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o gece teravihe çıkmadı. Sabah olunca namazdan sonra şöyle buyurdu. Teravih için beklediğinizi biliyordum. Gelmeme bir engel de yoktu. Ancak size farz olur da onu kılmaktan aciz kalır ve böylece günaha girersiniz diye korktum. Onun için gelmedim buyurmuştur. O günden sonra teravih namazını herkes kendi evinde ve mescitte kılmaya devam etmiştir kıymetli dostlar.
Burası anlaşılmışsa bir soruyla devam ediyoruz. Peygamberimizin Mescid-i Nebevi'de 3 veya 4 gece cemaatle kıldırdığı ve daha sonra herkesin evinde ya da mescitte yalnız başına kıldığı biliniyor. Teravih namazı ne zaman ve kimin emriyle tekrar cemaatle kılınmaya başlamıştır? El cevap. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh devrinde de teravih namazını herkes evinde veya mescitte kılmaya devam etmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh halife olunca onun zamanında bir süre böyle devam etmiş. Daha sonra Hazreti Ömer teravih namazını kılmadaki dağınıklığı görünce cemaati bir imam arkasında toplayıp tekrar cemaatle kılınmasının daha hoş olacağını arkadaşlarına söylemiş ve ashabın ileri gelenlerinden Ubey İbni Kab'ı imam tayin ederek teravihin cemaatle kılınmasını başlatmıştır dostlar. Hazreti Ömer halkın dini bir heyecan ile bu namazı kıldıklarını görünce bu ne güzel bir adet oldu diye sevincini belirtmiştir dostlar. Gerçi teravih namazı birkaç gece de olsa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından cemaatle kılınmış, ancak Peygamberimiz ashabın ilgisi karşısında farz olur endişesiyle herkesin yalnız başına kılmasını tavsiye etmiştir. Peygamberimizin vefatından sonra bu endişe söz konusu olamayacağı için tekrar cemaatle kılınmasına başlanmıştır dostlar. Hazreti Ömer'in teravih namazını tekrar cemaatle kıldırmasına ashabtan karşı çıkan olmadığı gibi bundan memnun olmuşlar ve Hazreti Ömer'e dua etmişler. Nitekim Hazreti Ali radıyallahu an, Allah Ömer'in kabrini nurlandırsın. Nasıl ki Ömer mescitlerimizi teravihin feyziyle nurlandırıp şereflendirdi ise demiştir dostlar. Bir sorumuz daha var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kaç rekat teravih namazı kılmış ve kıldırmıştır? El cevap. Hadis kaynaklarında Peygamberimizin kıldığı teravih namazının rekat sayısı hakkında iki farklı rivayet varmış dostlar. Birincisi Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya Peygamberin Ramazan'daki gece namazının kaç rekatı olduğu sorulduğunda o, Peygamberimiz ne Ramazan'da ne de Ramazan'dan başka gecelerde 11 rekattan fazla nafile namaz kılmamıştır diye cevap vermiştir. Bu 11 rekatın 3 rekatı vitir, diğer 8 rekatı teravih namazıdır. İkinci görüşse dostlar, İbni Abbas radıyallahu an Peygamberimizin Ramazan'da 20 rekat, teravih namazı kıldığını bildirmiştir. Bu hususta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından sonraki gelişmeler özetle şu şekildedir dostlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh teravih namazının cemaatle kılınması hususunda imama 20 rekat kıldırmasını emretmiş. Hazreti Osman ve Hazreti Ali devrinde de böyle devam etmiştir. İmam Ebu Yusuf, Üstadı Ebu Hanife'ye teravih namazının hükmünü ve Hazreti Ömer tarafından ne gibi bir delile dayanarak bu namazın 20 rekat olmak ve cemaatle kılınmak üzere tayin ettiği imama emir verdiğini sormuş. İmam-ı Azam bu soruya şu cevabı vermiştir dostlar. Teravih namazı hiç şüphesiz bir sünneti müekkededir. Hazreti Ömer zamanında bu namazın cemaatle ve 20 rekat olarak kılınması Hazreti Ömer'in ne kendi içtihadıyla ne de sırf kendi düşüncesi ile olmuştur. O Peygamber Efendimiz zamanından uygulanmayan bir din meselesini ortaya koyan bir bidatçı değildir. Hiç şüphesiz Hazreti Ömer bunu kendisine malum olan dinin bir asıl kaynağına ve Peygamber Efendimizin bir tavsiyesine dayandırmıştır diye cevap vermiştir dostlar. Hakkı batıldan, sünneti bidatten ayırma hususunda müstesna kudreti ve din konusunda üstün derecedeki dikkati, isabetli görüş ve içtihatı müsellem olan Hazreti Ömer, dini bir konuda kaynak olmaya değer bir kabiliyettir. Bu bakımdan gerek Hanefi alimleri ve gerekse Şafii bilginlerinin büyük bir kısmı teravih namazının 20 rekat olarak kılındığını söylemişlerdir. Gerçek bu iken son yıllarda teravih namazı ve bu namazın rekat sayısına dair bir takım iddialar ortaya atılabilmektedir. Bu iddialar doğru değildir, dayandığı bir delil de yoktur. Dolayısıyla bunların tartışılmasında Müslümanlar için bir yarar gözükmemektedir kıymetli dostlar. Evet dostlarım, bu bölümümüzde de namaz bölümünü inşallah bitirmiş oluyoruz. İnşallah namaz vakitleriyle başladık. Kur'an'dan örnekler verdik ve arkasından da teravih namazını ayrıyeten elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce sizlere anlatmaya gayret ettik. Efendim ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum, beğeni ve paylaşımlarla bizlere destek olmayı lütfen unutmayın dostlar. Bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.